Tümünü açarsan ses gelmiş olması lazım.
Abi. Abi senin
Diyorsun ha.
Aynen abi.
Kit döndürüyorsak tamam. Hadi be. Onu da düşünmem gerekiyordu. Canın kaç?
Abi yerim. Ama kaskım yeleğim gitti.
Benim de canım aldın. Kaskım gitti ama.
Senin kaskın duruyor mu abi?
Yok. Canım azken baktım bak mesela. Sen bakmıyorsun. Benim canım çok azdı. Canım çok az. Hadi be. Güçle baktım yanlışlıkla. Niye böyle yaptıysam. Yani bana bakmak çatıya çıkmak derdine.
Yok abi aşağı düştüydüm de. Sen çıkarken vurayım bari dedim.
Spreyi var ya bir tık daha devam ettirsem. Bir tık daha devam ettirsem gittiydi az önce.
Sıkıntı düştü abi dur be. Hasar aldın mı abi?
Neyi?
Hasar aldın mı? 3 S abi. Öl artık.
3 S de ben de sana sağlam vurdum orada da.
Oy. PS gitmiyor hiç spreylerim ya.
Oo. Şu an güzel geldi de. Sen de canın az da. En azından bakıyorsun bakayım. ISO'yla 23-22 mi ne bitti bu maç?
Normal abi.
Normal değil aslında. Ben biraz da bilerek şey yaptım ona da. Çok kasıntıya verdi. Şimdi bak bu videoyu izlerse duyar da onu.
Kaçı kaç bitti abi?
23-22 bir farkla ben rahat oynadım ama çok açık oynadım. Ona da dedim çok kasma.
Ben de 23'e 2 sandım.
Yo yo 23-22. Ben çok rushladım onu. Devamlı üstüne üstüne oynadım. Çok kasıntı yapıyor çünkü.
Yok abi o oyundayken heyecan yapıyor ya. Emre abi yazıyor abi. Kim acıdı ya.
Abi öl artık be.
3 ES ben daha. Bir oraya döndüm vurdum. Bir buraya döndüm vurdum. Bir de oraya döndün. Üçüncü de gittin. Bunu bir kere tek atarak oynamaya çalışacağım ama. Yapma. Çok açıkta dur.
Abi sen ne yapmaya çalışıyorsun? Valla ben anlamıyorum abi.
Bunu <laughs>
Onun için mi aşağı indin abi?
arada farklı yerden vuruş gösterelim değil mi? Bak sana gösteriyorum. Allah'ım bilerek gösteriyorum. Böyle de olmaz ki. Niye gösteriyorsun da kaska vurduruyorsun Uğur? Adam zaten oradan bakıyor. İyi de bakıyor.
Ya abi sen sanki biraz salıyorsun. Ben öyle hissettim.
Ne yapıyorum?
Salıyorsun sanki biraz.
Yok be salma.
Bir de sen UMP ile oynamazsın abi. Sen salıyorsun şu an.
Ya yok salmıyorum. Niye salayım? Skor almışım elime ben.
Sen salıyorsun abi.
Taktik deniyorum bak.
Sen salıyorsun abi.
Bak bu da bir taktik.
Sen şu an benimle dalga geçiyorsun abi.
Eh. <laughs> Ben seninle niye daha geçeyim? Şu an yenmenin rahatlığı var. Bak ben seni yeniyorum. Biraz skoru yakalarsın diye de rahat oynamak salmak değil ki.
Abi UMP ile sen hareket ederken nasıl his atıyorsun bana?
Ben UMP ile mermiyi bırakıp geriye çekiyorum kendime.
Abi tövbeler olsun.
Ne oldu?
O kadar hareket edip de
Bir de 6x taksan daha güzel olur da. UMP
kafamı çıkarır çıkarmaz öldü.
de çok güzel bakma sen. Mermi sonradan gidiyor zaten.
Salise farkı var abi.
Bak şu an bana bir mermi geldi, canımı sıfırladı bir anda.
HS geldi.
UMP çok başka ya. Evet, çok ince yere geçtin şu anda.
Oo.
Normalde beni vuramasan mermi belki de sana sonradan gelecekti.
Yetişemedim ya.
Oo. Oo. UMP mi sıktın sen gösterir göstermez bana?
Yok abi. Niye abi?
Hadi lan.
Ya, ben göremiyorum bu sanki abi.
Sen yok, sen de görüyorsun da sonradan ben bir daha tekrar ayımı alıncaya kadar.
Sen salıyorsun abi bak.
Oğlum salsam bu skor böyle olur mu? Lan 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 lan. Allah seni.
Ay boğazım acıdı. Abi ya.
Hı.
Mesaj atmasın şunlar ya. Şu ateş etme tuşunun orada oraya geliyor tamam mı abi?
Hı.
Tam ateş edeceğim mesaja basıyor.
Yapma. Senin canın kaç?
Abi şu anda böyle.
Ha?
Uğur abi salma.
Oğlum salmadım. Başka bir format oynuyorum ya.
Uğur abi bak kuyut atarım salma.
Oğlum niye salayım? <laughs>
Uğur abi salıyorum bak.
Oğlum iki sayım kalmış zaten.
İki sene kalmış da abi niye ortada dolaşıyor? Adam silah bırakmış koşuyor ortalıkta ya.
Ama yok, kayaya geçmeye çalışıyorum. Silah sende. Ne yapayım ben ona?
Oo, son bir ki. Eline sağlık abi.
Senin de canım benim.